Evet, bugün H K Gece Dönercisi'nden yiyoruz. Normalde burası Gece Dönercisi Mustafa Usta'ydı, el değiştirdi. Gece Dönercisi Mustafa Usta'yken de ben severek yiyordum. Şu an yeni sahipleri de güzel yapıyor bence. Yani zaman zaman yemek yediğim bir yer, videosunu çekmek bugüne kısmet oldu. Buraya yüz T L ödedim. Full bir döner söyledim. Güzel ya, ustanın el lezzeti iyi. Ya on üzerinden ben bu dönere yedi veririm. Yani fiyat, performans, kalite, lezzet yedi veririm abi. Eleştirilere geçecek olursam dönerin içi dolu doluydu. Et tadı çok fazla geliyordu. Ben full söyledim, yani sos, mayonez full doldur dedim. Sosları gayet güzel. Döner kuru değildi, güzeldi. İç doluluğu da iyiydi. Ekmekleri dürüme uygundu, güzeldi. Fiyatı yüz T L ya, bence fiyatına göre çok uygun. Özellikle zaman zaman yediğim yerler arasında, onu da söyleyeyim. Elinize kolunuza sağlık, hayırlı işler diliyorum.